Türkiye'nin en acı biberi, Samandağ biberi.
Şey mi? E, Samandağ biber mi?
Evet, biber, Samandağ, Samandağ.
Samandağ mı?
Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Antakya Sebze Hali'ni ziyaret ederek pazarcı esnafıyla bir araya geldi. Ziyaret sırasında tezgahlarda sergilenen Samandağ biberini gören Vali Masatlı, esnafa biberin acılık derecesini sordu. Pazarcı esnafı, Samandağ biberi için ne kadar çok su içersek, o kadar acıdır yanıtını verirken, Vali Masatlı da herkes Meksika biberi çok acı diyor ya. Bu Samandağ biberi, Meksika biberinden üç dört kat daha acı, dedi.
Aman dokunmayalım Samandağ'sı.
Peki kesinlikle. Şey, kaç Scoville biliyor musun bunun acısı?
Onu yiyince anlıyoruz.
Vallahi yiyince anlıyorsun da onu bir ölçmek lazım.
Kaç bardak su içtiğimize bağlı ondan sonra.
Şimdi herkes Meksika biberinden bahsediyor ya. Bu Meksika biberinin üç dört kat acı.
Scoville ölçeğine göre zirvede. Acı biberlerin acılık derecesi, Scoville ölçeği ile ölçülüyor. Bu ölçeğe göre Samandağ biberi, yaklaşık elli bin Scoville değeriyle Türkiye'nin en acı biberi unvanını elinde bulunduruyor. Hatay'ın Samandağ ilçesinde yetiştirilen ve özgün aromasıyla bilinen bu biber, özellikle acı severler tarafından tercih ediliyor. Tadına cesaret edenler için oldukça iddialı.